Şimdi kürekle bahçeyi kazıyorum. Toprak çok sert, ağır. Ben çocukluğumdan beri buranın toprağı hep böyledir. Burada ne yapılabilir? Derin arıklar açılır. Ağaç kökleri, büyük kütükler toprağa yerleştirilir. Böylelikle toprağın hava alması, toprağın hava sirkülasyonu yapması sağlanır ve toprak daha kolay işlenir. Şimdi solucanlarla besleniyor tavuklar. Ne diyorsun abla?
Çalışan tavukları bak toprağa havalandırıyor. Solucanları yiyorlar.
Ee, toprak şey, senin tavuklar her yeri haşat ediyor. Çirkinleştirmişler.
Ne yapayım? Hepsi patır patır doğuracaksa oldu, ben bugün yemeyeceğim.
<laughs> E, tamam organik besleniyorsunuz anladık da.
Ama onlar eşeliyor ya, içindeki börtü böcekleri yiyorlar. Havalandırıyorlar toprağı.
Bu şekilde yapılabilir. Bu da benim çocukluğumda kullandığımız halımız. <laughs>
Sen onu bırak, bu tarafta yengenin Ispartalısı var.
Ha.
Gelir. Bu yandaki Ispartalısı var. Antika.
Niye onu serdiniz? Ve zaman içerisinde toprağın içinde o kütükler eriyeceği için toprak da hem gübreleniyor hem de nitelik kazanıyor. Ama burada ağaç zor yetiştiği için insanlar böyle bir tekniği kullanmıyorlar.
Oradan başını karıştı.